Hayrola? Niye kimse yok burada?
Baş başa olalım dedim. Film izleyeceğiz ya. Gürültü çıkmasın.
Kolay gelsin.
Ne lan bu?
Gürültü yok dedik ya.
Ya elinizdekileri bırakın çıkın. Ya dışarı.
Amirim, teknik ekip bunları bekliyor.
Ya tamam, daha sonra toplarsınız. Ben önden hazırlayacağım, tamam. Raporu. Sağ ol.
Ee?
E'si bu görüntülerde görmüş olduğun masum arkadaş amirinin emriyle, ki burada amir sen oluyorsun, Mesut'u içeride tutacak bütün delilleri teker teker bilgisayarlardan siliyor. Konyalı dedi ki bunların hareketleri kaydedilebiliyor, sonradan görülebiliyormuş. E üzerine bir de bu görüntüler eklendiği zaman ne olacak? Senin bu Batu mafyaya yardım yataklık yapmaktan, onlar adına delil karartmaktan, polislikten azledilecek.
Ulan çocuktan ne istedin şerefsiz?
Batu benim... He? Senin canın nereden yanarsa ben oradan vururum.
Bana anlaştık dedin.
Anlaşamayız demiştim. Sen de bu göz olduktan sonra biz senden anlaşamayız dedim. Şerefsiz. Şerefsiz sen. Ben senin yanında ağladım lan. He? Mezarın başında sana güvendim. İçimi açtım. Ama sen ne yaptın? Beni ilk fırsatta arkamdan vurdun. Evime girdin, bilgisayarımdan özelimi çaldın. Ama güzel yaptın. Çünkü ben de bir an bana insan muamelesi yapıyorsun sandım. Şimdi elindeki ses kayıtlarını kullanırsan ben de bunu böyle organizenin masasına bırakırım. Kendini hiç düşünmüyorsun. Onu anladık Memoli'yi. Ama bakalım o yanındaki çocuğu yakabilecek mi? Güzel. Güzel. Şimdi mahallemden